Bir izleyici kitlesi kadınların heyecanlarını paylaşmak ve bu cesur adımlarını alkışlamak için buluştu. Kadınların yer alacağı bir proje kapsamında oynanması için destek isteyenler de vardı. Cesaretin de korku gibi bulaşıcı olduğunun kanıtı buydu. Kurumak istemeyen ve kendilerini denize fırlatacak bir el bekleyen deniz yıldızlarıydılar. Onlar da sığ suların güvenli durağanlığının ömürlerini değersizleştirmesine daha fazla tahammül etmek istemiyorlardı.
Biraz önce söylenenler bu projeyle ilgili söylenebilecek e, bütün ipuçlarını veriyor. E, gerçekten çok sıra dışı bir proje. O yüzden e, benim bütün aklım bizim kendi e, profesyonel oyunlarımızdan çok bu burada. Bu işte. E, çünkü çok doğru bir iş. E, bizim kentimiz de zaten binlerce yıldır sayısız tiyatroyu hala ayakta barındırıyor. Bu toprakların mayasında bir şey var. Ve burası Anadolu. Analar dolu. İşte o anaların bu kentteki e, bir bölümü böyle cesur bir işe kalkıştılar.
Bu projeyi e, Halk Evi'nden e, öğrenmiştim. Kadınlar tiyatroyla buluşuyor diyerekten. Daha önceki yapılan bir etkinliğin devamı dediler. Ve e, kendi çapımda küçük küçük şeyler yazdığım için bu projenin içerisinde bulunmam gerektiğini düşündüm. Başvurdum. E, senaryolarımı da hocamıza teslim ettik ve içerisinden e, beğenildi. Bu seçildi. Böyle bir proje. Bu şekilde dahil oldum.
Bir şikayette bulunacaktım.
Konu neydi acaba?
Bir arkadaşım eşiyle tartışmış. Sonuç dayağa kadar varmış. Dertleşmek için bana geldi.
Ee?
Peşinden eşi de çıkıp geldi. Kapıyı pencereyi kırdı. Yaka paça götürdü kadıncağızı.
Sizin evinizden mi?
Evet evet benim evimden.
Kimliğin yanında mı?
Kimliğim? Evet yanımda. Buyurun. Bir sorun mu var memur hanım?
Yok, yok bir şey.
Tamam mı? Bitti mi işimiz?
Evet, bitti.
Gidebilir miyiz yani?
Anneniz gidebilir fakat sizi birkaç gün misafir olarak alıkoyacağız.
Nasıl yani?
Ne demek lan?
Anne?
Hukuka yardım için geliyormuş. Ödülü bu mudur? Konu bu değil hanımefendi. Arkadaşları kızınıza nezarette anlatacaklardır her şeyi.
Ne, nezaret mi? Anne!
Nezaret mi? Kızımın bu kadar büyük suçu ne olabilir ki memur hanım? Lütfen hanımefendi zorluk çıkarmayın. Elvan Hanım arkadaşa. Bu nasıl adalettir?
Bir de ben ne yaptım?
Ee, yani tiyatroya hiç gitmedim. Bunlar sinemaya giderdi. Derdim ki bunlara ben sinemayı sevmeyin. İnsanların canlı oynadığı şeyi seviyorum derdim. Yani ne bileyim ki içimde öyle işte kalmış. Ya iş, güç, hayat, mücadele, çor çocuk. Ee, artık dedim her şey bitti. Ben buna devam edeceğim. Çevrem nasıl karşılarsa karşılasın. Ben yani olumlu baktıktan sonra çevrem beni etkilemez. Etkileyemez yani ben isteyesem. Evde hapsolmalan, olmaktan kurtulsunlar yani. Ama tiyatro ama başka bir şey. Yani bir şeylerle meşgul olsunlar.
Bebeğe bakacaktım abla. Çok ağladı garip.
Cemile, bak misafirsin diye ses çıkarmıyoruz sana ama yeter be! Girişteki yazıyı unutma. Buranın kurallarına uy. Burası cezaevi cumhuriyeti. Anladın mı? Ne verdin sen ona? Ha? Ne verdin? Sen bize ne diyorsun ha? Geçsen de şöyle. Sen karışma bu işe Seçil.
Asıl sen karışma, gelme üstüme.
Buranın kurallarına uy.
Allah belamı versin çizerim. Ne kuralıymış ha?
Karışma diyorum.
Senin kuralına.
Karışma Seçil.
Ne kuralıymış bu ha? Evliyken sevgilisini öldüren pislik.
Kadınlar Tiyatro ile Buluşuyor projesi.